on bir Ekim Mudanya Mütarekesi'nin yüz üçüncü yıl dönümü. Bugün için üç tane önemli etkinlik planlamıştık. Türk Yıldızları gökyüzünde uçaklarıyla çok güzel bir gösteri yapacaklardı. Ondan sonra burada çok önemli bir söyleşimiz vardı. Daha sonrasında da Bursa Bölge Senfoni Orkestrası'nın konserini yapmak üzere plan yapmıştık. Ee, bütün Batı hemşerilerimiz, Bursalı dostlarımız çok da büyük ilgi gösterdiler. Fakat gördüğünüz gibi hava muhalefeti dolayısıyla hiçbirisini yapamadık. Ben yine de kalkıp da Bursa'dan buraya bu havada gelen, bu soğukta, bu yağmurda burada bekleyen, son ana kadar bizlerle beraber umutla bu etkinlikleri yapmamızı bekleyen herkese çok teşekkür ediyorum. Ee, iyi ki varsınız, ee, var olun. Ee, çok yakın zamanda bunları telafi edeceğiz. Türk Yıldızlarını kısa bir zaman sonra yeniden getirmeye çalışıyoruz. Mütarekeyi de her yıl zaten kutluyoruz. Bu yıl da böyle geçti. Ee, yapacak bir şey yok. Tekrar hepinize çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun.